Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Konferans Ligi'nde Lazio ile Cluj karşı karşıya geliyor. İtalya'da dört maçtır kazanamayan Lazio Konferans Ligi'nde Cluj'u yenerek moral bulmak istiyor. Romanya ekibi Konferans Ligi grubunu Sivasspor'un ardında ikinci sırada tamamlamış ve playoff oynama hakkı kazanmıştı. Ligde elli puanla ikinci sırada yer alan Cluj liderin iki puan gerisinde. Bu karşılaşmaya gelecek olursak İtalya ekibini iç sahada galibiyete yakın görüyorum. Cluj'un deplasmanda işi biraz zor olacak. M S bir bir nokta yirmi bir yirmi üç sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.